Evet, Bursa'dan herkese saygılar, selamlar arkadaşlar. Gözlerim güneş alıyor, fazla da bakamıyorum. Şöyle Bursa yazısı. Yeşil Cami ve Yeşil Türbe gezisindeyiz. Geziler devam ediyor arkadaşlar. Misafirlerimize beraber geziyoruz. Şöyle etrafı da göstereyim. Arkadaki mekan çok güzel. Özellikle Türk bayrağı ve üzerindeki kişi muhteşem. Öyle değil mi? Ulu Önder Atatürk. İşte şöyle göstereyim. Şöyle etrafı alayım arkadaşlar. Evet, şu anda geziler devam ediyor arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Emir Sultan'a geldik. Burada anıt ağaç var. Şöyle göstereyim. Yani gövdesi çok kalın bu çam ağacı. Yani dört beş kişi bu çam ağacını kucaklasa ancak kollar anca yetişir. Şimdi Emir Sultan'a doğru gidiyoruz bakalım. Evet. Emir Sultan mezarlığı. Şöyle çiçekleri falan da alayım. Bakalım içeri doğru bir gidelim.
Aa, kedi var, nerede yatıyor? İçem, içmiyorum ki. İçmedim.
Şuradan da alalım. Tarihe bak ya. Evet. Hanımlara aittir diyor Emirsultan Hazretleri türbesi. Evet, işte türbe burada arkadaşlar. Şimdi türbeye doğru gidiyoruz. Hadi Serkan bakalım. Evet. Emirsultan Hazretleri türbesi arkadaşlar. Hadi içeri girelim. İşte şuradan girelim. İşte. Neyse. İçeri girelim de içeride bakalım.
İşte burası arkadaşlar mübareğin türbesi. Bakın. İşte bunlar da böyle o zamanlar şeyler arkadaşlar. İşte bak. Şerbet içtikleri, kahve içtikleri şeyler. Anahtarlar falan var. İşte insanlar gelip dua ediyor arkadaşlar burada. Bugün Arife günü. Yarın biliyoruz bayram. Arife günü böyle e, mezarlıkla falan ziyaret etmek sevaptır. Biz de geldik. Hem ölmüşlerimizi ziyaret ettik hem de böyle atalarımızı, dedelerimizi ziyarete geldik. İşte burası da Emirsultan Hazretleri'nin türbesi, kızı, oğlu hepsi burada arkadaşlar. Evet, insanları görüyorsunuz. Mübareğin yattığı yerde burası karşı taraf. Evet arkadaşlar burası Emirsultan Hazretleri'nin yattığı yeri az önce gösterdim. Ve şimdi size de Bursa manzarasını göstereyim. Şimdi buradan bir avlu var. Avludan e, kuş bakışı bakıyorlar. Dürbünler falan var. İşte burada abdest aldıkları yer falan var. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan da Bursa kuş bakışı. İşte. Biliyorum biliyorum her yerde var. Bak kuş yuvaları.
Şurada bir tane küçük küçük var.
Evet.
Şunlar şimdi termik santral mi ya? Bacalar.
Aynen aynen. Onlar şey Ovakça bizim orada. Yakın.
Santral mi?
O bizim orada bizim orada. Şunlar termik santral arkadaşlar bak. Ovakça'da çok yakın bize.
Gördün mü hemen?
İşte termik santral aynen.
Şuralara.
Daha hala boş yer var. Bu Bursa görüyor musun? Bomboş. Bu taraf daha neler neler baksana.
Bağlar bak ya. Gel abi gel. Şurası şey, viyadük var bak orada bir çevre yolu mu?
Aynen çeviriyor işte. Bizim oranın olduğu yer işte.
Biz demin şuradan mıydık ya? Yok.
Nerede? Vallahi çok karışık şey Serkan.
Sen şimdi buraya hiç defa burada mı geldin?
<laughs> He?
Buraya da mı ilk defa geldin?
Buraya ya bu şey geldi, ilk defa geldim de Emir Sultan.
Emir Sultan.
Emir Sultan alt tarafına geldik biz. Mez, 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 bu, buraya gelmedik yani.
Alt tarafına geldik, üst tarafına çıktık. Yanından arabayla geçtik.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sayılmaz.
Yani sayılmaz. Ama ilk defa geldik. Sen geldin, biz geldik. Misafir gezdirmeye geldik, misafir bizi gezdiriyor arkadaşlar. <laughs>
Berat abi. Gel Ali gel gel. Berat abi. Berat abi. iki bin sekizde dünya.